Merhaba arkadaşlar, Windows 8 işletim sisteminin yüklü olduğu bilgisayarınızı nasıl daha kolay kapatabileceğinizi veya kapanma süresini nasıl ayarlayabileceğinizi şimdi size göstereceğim. Öncelikle yeni bir metin belgesi oluşturuyoruz. Sonrasında gerekli kodu yazıyoruz. Bilgisayarın kaç saniye sonra kapanmasını istiyorsak bunu da buraya rakamla belirtiyoruz. Örneğin 30 dakika sonra kapanmasını istiyorsak 1800 yazıyoruz. Devamında farklı kaydet diyoruz. Buraya herhangi bir isim verebiliriz. Dosyanın uzantısını bat olarak değiştiriyoruz ve exe'yi oluşturuyoruz. Exe'ye çift tıkladığımızda bilgisayar 30 dakika sonra kendi kendine kapanacaktır. O saniye kısmına 0 saniye olarak değiştirirsek eğer çift tıkladığımızda bilgisayar kapanacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.